Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapmayı düşündüğüm tarif terbiyeli tavuk çorbası. Yemeğimin tarifini, yani reçetesini videomun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ve beni Recep Arslan alt tire sıfır yedi Instagram sayfamdan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Birçok tavuk çorbası tarifi, tarifi var. Benim bugün sizlerle paylaşmak istediğim tarif terbiyeli tavuk çorbası tarifi. Bu çorbada kullanacağımız malzemeleri, birçok malzeme var. Bu malzemeleri size tanıtmak istiyorum. Bunun için öncelikle bir adet bütün tavuğumuz var. Bunu birkaç parçaya bölebiliriz veya çizikler atıp haşlama yapacağız. Haşlama esnasında kullanacağımız bir adet kuru soğan, bir adet havuç, iki yaprak defne, bir adet limonla beraber bol suyun içerisinde ve iki çay kaşığı tuz ile haşlama yapacağız. Yaptıktan sonra süzeceğiz ve tel şehriyemiz var. Yarım çay bardağı, burada dört yemek kaşığı tel şehriyemiz var. Çorbamızı terbiye ile bağlayacağız. Terbiye de neyden meydana geliyor? bir yemek kaşığı un, dört yemek kaşığı yoğurt, bir adet yumurta sarısı, bir adet limon suyunu sıkacağız ve soğuk su ile açıp süzgeçte süzerek çorbamızı bağlayacağız. Ve yemeğimize lezzet vermesi açısından tereyağını sadece üzerine eklemek yerine tereyağımızı ısıttıktan sonra pul biber ve kırmızı toz biber ile beraber yakacağız ve çorbamızı ekleyeceğiz. En son kıyılmış maydanoz ile, kişniş ile, fesleğen ile sunumunu yapabiliriz. Paça çorbasının tavuk versiyonu diyebiliriz. Mükemmel bir çorba, sağlık çorbası, siyah çorbası. Şimdi terbiyeli tavuk çorbası nasıl yapılır hep beraber öğreniyor ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, tavuk çorbası için yapmamız gereken ilk şey tavuklarımızı tenceremize atıp haşlamak. Bunun için tavuğumuzu bütün atacağımız gibi böyle parçalayıp da atabiliriz. Şöyle bir iki delik açalım. Tenceremize atalım ve şöyle bir de kesersek zaten didikleyeceğiz. Daha çabuk haşlansın. Tenceremize ekliyoruz. Haşlarken içerisine lezzet vermesi açısından bir adet havucumuzu, defne yaprağımızı ve kuru soğanımızı da ekliyoruz. Bir adet limonumuz vardı. Ekliyoruz. iki çay kaşığı tuzumuz vardı. Ekliyoruz. İkinci suyumu da ekledim. Tenceremi ocağıma koydum ve kapağını kapatıp yaklaşık bir saat kaynatacağım. Fakat kaynama esnasında çıkacak kefini, köpüğünü, kandan kaynaklanan dediğim gibi kefini, köpüğünü alacağım. E, berrak bir e, su elde etmeye çalışacağız. Önemli olan kısmı bu.
Arkadaşlar tavuğumuz haşlanırken yapmamız gereken terbiyemizi meydana getirmek. Bunun için dört yemek kaşığı yoğurdumuzu uygun bir kasemize ekliyoruz. bir yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Ekledikten sonra isterseniz şöyle bir unun topaklıklarının gitmesi için şöyle bir çırpabilirsiniz. Bu size daha yardımcı olacaktır. Gördüğünüz bir adet yumurta sarımız vardı. Mutlaka ekliyoruz. Bir adet limonumuz var. Suyunu sıkacağız. Terbiyemize ekliyoruz. Ardından gördüğünüz gibi suyum var. Yarımda su ekledim ve terbiyemiz hazır. Krema gibi oldu gördüğünüz gibi. Pıhtı yok. Ardından yapmamız gereken süzgecimize süzmek ve varsa pıhtıları burada kalmasını sağlamak. Gördüğünüz gibi bunlar çorbamıza sıkıntı yaratabilir, pıhtı yapabilir. Sıra geldi çorbamızın yağının hazırlanmasına. Tereyağlarımızı tavamıza ekliyoruz. Yağımız eriyecek. Bir yağın erimesi aşağı yukarı iki dakika sürüyor. Ben buradan bakıyorum videomdan ama bir tavuk çorbasını iki dakikada yapıp videosunu yüklüyorlar. İnanmıyorum ben o videolarla beraber iyi bir yemeğin çıkacağına. Öyle kısa sürede bu işler olmuyor. Yağımız gördüğünüz gibi eridi. Tam iki dakika on saniye oldu şu anda. Ama hala istediğimiz kıvama gelmedi. Suyunu tamamen kaybetti. Gördüğünüz gibi gerçek lezzet tam bundan sonra iki dakika otuz bir saniye oldu. Bunu da videomda özellikle belirtmek, paylaşmak istiyorum. Ne olursa olsun. Çünkü öyle üç dakikada beş dakikada hiçbir yemek olmuyor. Gördüğünüz gibi rengimiz yanma derecesine yaklaştı. Altını kapattım. Gerçek lezzeti yağın rahyası verdi. Pul biberimi ve kırmızı toz biberimi ekledim. Bir çeviriyorum. üç dakika on saniye oldu bu hale gelmesi. Ve tereyağım hazır. Arkadaşlar yemeğimin en sonunda kullanacağım maydanozun, fesleğenin veya varsa taze kişnişin doğranmasına geldi. Ben bugün sadece elimde maydanoz var. Yemeğin en sonunda maydanoz kullanacağım. Onu kıyacağım. Haşlanırken tavuğum, bunu da aradan çıkartayım. Evet arkadaşlar, tavuk çorbamızın suyu on on beş dakika içerisinde kaynamaya başladı. Bir çekim esnasında altını bir kısayım.
Varsa böyle gördüğünüz gibi fazla çıkmadı. Üzerinde çok böyle tortu alınabilecek düzeyde parçalar varsa mutlaka alalım. Ama çok fazla böyle rahatsız edici bir durum yoksa almayalım. Onları zaten süt süzgeciyle veya boneyle çok ince bir süzgeçle süzeceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saat geçti ve tavuğumuz haşlandı. Ben kontrolünü yaptım ama yine sizlere göstermek açısından şöyle tavuğumuza bastırdığımızda etlerimiz lime lime oluyor ve tutmuyorsa kürdanı pişmiş demektir. Zaten başta da hepiniz gördünüz. Tavuklarımızı kestiğimiz zaman, çizikleri attığımız zaman daha çabuk pişiyor. Dediğim gibi tam bir saatte pişiyor. Tavuğun pişmesi tavuğun büyüklüğüne göre, tencereye göre, altına verdiğimiz ısıya göre değişiklik gösterebilir. Normal tencerede bir saat, düdüklü tencerede kesildikten sonra otuz dakika içerisinde mutlaka pişecektir. Pişirmiş olduğumuz tavuklarımızı şimdi ditmek için kabımıza al kabımıza alacağız. Soğuduktan sonra bunları dideceğiz. Göğüslerimiz de burada, suyumuzu da süzüp çorba yapmaya başlayacağım. Yaklaşık bu otuz dakika falan bir dinlensin. Güzelce bu malzemelerimi süzeceğim. Bunları çorbamın içine, içerisine de kullanabilirim doğrayıp. Ha, tavuğumuz haşlandı ve süt süzgeci, tabir ettiğim süzgeç ile beraber tavuk suyumuzu temiz tenceremize süzümünü yapıyoruz. Süzülen tavuk suyumuzu takdir edersiniz ki tüm yemek soslarımızda, pilavlarımızda, çorbalarımızda kullanabiliriz. Bunları küçük küçük uygun porsiyon, porsiyonlarda porsiyonları soğuduktan sonra dolabımıza dondurduğumuz zaman e, yemeklerimize inanılmaz lezzet, lezzet verecektir. Tavuk suyu aynı zamanda tavuk suyu da bu şekilde hazırlanıyor. Sıra geldi haşlamış olduğumuz tavuklarımızı didiklemeye. Bunun için bu derileri asla çorbamızın içerisinde kullanmayacağız. Sadece yapmamız gereken tavuklarımızı küçük küçük hepsini didikleyeceğiz ve temiz tabağımıza alacağız. Çorbamızın içerisine ekleyeceğiz. Bu şekilde bütün tavuklarımızı dideceğiz. Tavuğumuzun hepsini bu çorbada kullanacağız. Evet arkadaşlar, bir bütün tavuğumuzu bir saatte haşladık. on on beş dakika dinlendirdim, soğuttum ve göğsünü, butunu dittim. Havuçlarını çorbamın içine doğramaya karar verdim. Çok temiz soyduğum için pırıl pırıl. Limonlu parçalarını diğer soğanları eridi için attım. Kemiklerini evde beslediğimiz bir kedimiz var. Ona ikram edeceğim ve bütün bir tavuğun kalan etlerini de çorbamda kullanmak üzere ayırdım. Şimdi çorbayı birleştirmeye geçiyorum. Harika bir şekilde kaynıyor. Yapmam gereken dört yemek kaşığı Tel şehriyemi çorbama eklemek. Hemen tuzumu ekliyorum, iki çay kaşığı. bir çay kaşığı ak biberim var. Bunu soruyorlar toz karabiberden ne farkı var diye. Toz karabiber bildiğiniz gibi burada siyah siyah toz şeklinde görüküyor ama ak biber, beyaz tane karabiberden çekilen ak biberde böyle bir sorun olmuyor. Hemen şehriyelerim aşırı pişip kırılmadan önce yapmış olduğum terbiyemi çırparak çorbama yediriyorum. Gördüğünüz gibi hepsini döktüm. Kontrol bile etmedim. Fazla gelirse suyla dengeleyebilirim. Kaynatacağız beş on dakika. Arkadaşlar çorbamız kaynamaya başlayınca yine her zaman olduğu gibi undan kaynaklanan köpüğünü almamızda, kaçırmamamızda fayda var. Varsa çıkan köpüğü itina ile almaya çalışacağız. Şimdi şehriyelerimiz pişerken tavuğumu da ekliyorum ben. Bir adet tavuğumu da ekledim görmüş olduğunuz gibi. Yine bir adet havuç haşlarken eklemiştim. Güzel çıktı. Onu da parçalanmadığı için küçük küçük doğradım. Normalde reçetemde yok ama zayi olmaması açısından koydum. Evet arkadaşlar, çorbamız dolu dizgin kaynıyor. Kırmızı yağ ekliyorum. Çorbama bakıyorum. Bir tane daha ekleyeyim. üç yemek kaşığı kadar da eritmiş olduğum pul biberli yağımdan ekledim. Sunumuna geçiyorum. Çocuklar olduğu için evimizde fazla yağ eklemek istemedim. üç yemek kaşığı ekledim. Şimdi çorbamızın sunumuna geçiyorum hemen. Evet arkadaşlar, sıra geldi çorbamızın sunumuna. Terbiyeli tavuk çorbamızı gördüğünüz gibi mükemmel kıvamda, mükemmel lezzetlikte. Hop, miktarda maydanozla beraber servis edebiliriz. İçin yine de bir miktar daha yağ kullandım. İsterseniz bunun içerisine sarımsak sevenler dövülmüş olarak ekleyip de yiyebilirler. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve çok da beğenirseniz sevdiklerinize iletmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.